Sıradan bir Roblox oyuncusunun kanalının yepyeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımda Melih var. Melih, hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün Melih'le beraber Cook Burgers oynuyoruz. Evet Melih.
Evet. Ben zenciyim. Emir açık tenli. Bunu unutmayın ilk başta. Bu oyunun amacı hamburger pişirip insanlara yedirmek böyle.
Evet.
Elinle yediriyorsunuz böyle.
Evet. Böyle müşterilere yedirmek.
Mesela bu ne? Evet, burada da sipariş verebiliyorsunuz. Burada da mutfağımız. Hemen şimdiden patates sipariş gelmiş. Ben yapıyorum.
Patates ben yapamıyorum nedense.
Ben yaparım, merak etme. Bir Bolulu arkadaşlar yapar bu işi.
Bolulu patates yapmayı bilir.
O Bolu'nun meşhur şeyi, faaliyeti patates sayılıyor. Bir de şey olarak tabii.
Ve şunlara bak.
Yemek olarak çok fazla yemek var. Bu arada memleketlerinizi yoruma yazar mısınız? Merak ettim. Yorumlarınızı okuyacağız.
Evet.
Ve en sevdiğiniz yemekleri de yoruma yazın. Merak ettim. Merak ettim dedim yani. Görmek istiyorum yani. Bir memleket sevdalısıyım ben. Bıtırı bıtırı. Tamam, çok konuştum. İlk patates siparişimiz geldi. Buyur ablam. Yemeğini ye.
Ben de ilk hamburger siparişini yapacağım.
Servis edilmiyor ha. Ettim. Ben kaç para verdim? Ne? Berbat diyor. Sen kimsin ya? Aa, dakika bir gol bir. İlk siparişime berbat dediler.
Sen en iyisini yaparsın Melih.
Üzül. Ben en iyisini yapıyorum.
Sıkıntı yok.
Sen de dur, et getireyim.
Tamam Melih, ver onu.
Hop.
<laughs> Ya Melih sen.
Biraz yamuk.
<laughs>
Biraz yamuk koyabiliyoruz. Bu normal. Yamuk yamuk koymak çok aşırı normal. Hadi ekmeğini de ben koyayım.
Oh oy. Oy, ne güzel.
Güzel.
Dur dur, üstüne de. Ah.
Al götür.
Mayonez. Kim istiyordu buna?
Mayonez mi?
Abim al bakalım.
Bırak bırak sen anne. Kaç para verecek?
Bakalım bakalım, beğenecek misin? Üf.
Oy. 3 dolarını ben alıyorum.
3 sene. Üçü de bahşiş herhalde.
Harbi üçü de bahşiş.
Müşteriler ne bu? En yüksek puan çizgi. Bu da arkadaşlar bizim oyun şeyimiz var bakın. Emir'in 900 lirası var. Benim 600 liram var. Emir bir aralar çünkü her gün bu oyuna girip para kasıyordu. O yüzden yani çok fazla lirası vardı. Bu arada Emir gel. Burada da şey var biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Etler var. Şimdi bir tane daha siparişimiz var. Hemen hızlı yapmamız lazım. En iyi hamburger. Bak bu arkadaşlar. Bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yıldızın. Onun müşteri diyor ki bana en güzel hamburgeri yap.
O zaman ketçaplı olsun.
Yapalım. Ekmeğini koyalım.
Ben Allah, sos eklemiyorum.
Etini koyuyorum.
Etini.
Sadece bence ne yapalım biliyor musun? Bence bak hep şey yapalım. Et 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 et. Yapalım mı? Et üstüne et. Et üstüne et. Neyse.
Oh, ha, tamam.
Ve başka bir siparişte koyarız zaten tabak.
Getirelim, çok beğenecek.
Nerede o yıldız olan?
Dur bakayım.
Ha, bu.
Bu herhalde.
I'm yeah. Best burger diyor. Beğenmeyecek kesin.
Sen gelsene abi. Seninle bir şey konuşacağız.
Gel çıkışa, gel çıkışa. Arkadaşlar insanları tutup alabiliyoruz. Lan kaçma. Kaçıyorsan şuna bak. Siparişlerimizi beğenmeyenlere böyle yapıyoruz.
Evet.
Emir, çok zaman kaybetmeyelim. En geç hangisi? Şunu yapalım. İki numarayı.
Et üstüne et falan yapak mı?
Yıldızlı gelirse yaparız. Emir ben bir tane sipariş veriyorum, dur. Hiç şey yok ki.
Yani.
Kaşar kalmamış. Emir, ekmek de vereyim mi?
Hı.
Arkadaşlar bakın burası bizim arka bahçemiz.
Ver.
Arka bahçemiz de var. Burası çöplük. Buraya ne atıyoruz bilmiyorum.
Evet, ben bir şeye gittim.
Evet, siparişlerimiz geldi arkadaşlar. Arabayla sipariş verdik.
Evet, ben marketteyim. Evet arkadaşlar, 8'lik bir kutu alıyorum. 20 dolarmış, hemen ATM'den çekelim.
Ekmek sipariş vereyim mi Emir? Lan!
Ver.
Lan oyunda ördek var!
Ne?
Oyunda ördek var!
Nasıl oyunda ördek var?
Ya kuşmuş ya. Kuş bir anda ayaklandı. Ördek sandım onu. Kuşmuş, tamam mı? Bir anda ayaklandı.
<laughs>
Ördek sandım. Ördeğe çok benziyordu. Zaten benim biliyorsunuz Roblox avatarım ördek.
Bak 8 kutu.
Bilenler bilir. Roblox, benim en sevdiğim hayvan da ördek.
Bam.
Bakın arkadaşlar sipariş verdik. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Şöyle hop açtık.
Oo Meri.
Bu da etlerimiz. Uy, devrilmediler. Oo Emir, devrilmediler lan. Tam ucunda durdular. Onu şimdi pişirip öylesine hazır sipariş bekleyecekler.
Abi
Ekmeğin arasına koymaya.
Ekmek arası et arası ekmek.
Yani arkadaşlar, benim en sevdiğim yemek canınız çekmesin ama İskender. İskender sevenler yoruma yazsın. Yorumlar Emir'e söyleyeceğim. İskender seven varsa benim gibi yorumunu beğenelim. Ve biz de onun yorumuna hem like atalım hem de abone olalım. Değil mi?
Evet. Ama Melih.
Ama gidip de aha bu böyle, aha bu Melih böyle diyorsa ben hemen yorum İskender yazayım bana abone olsun diyenlere etmeyiz. Ama nereden duyacağız?
Ha, <laughs> nereden bileceğim?
Ama ciddi olmanız, ciddi olun yeterli bize. Emir gel bak alt kata. Lan sen ne yapıyorsun burada? Kediye bak Emir, çabuk gel.
Ne oluyor? Ne oldu?
Baga girmiş kedi. Arkadaşlar arka bahçeye bakın. Bak salak kedi, ne yapıyorsun orada? Lan!
Oo diye bakıyor.
Fare deliğine düştü. Bak gel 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 gel. Emir gel. Ekmek siparişi verdim.
Sen onları, ben de buradaki sucukları alıyorum.
Hoppa.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar memleketlerinizi yoruma yazın.
Bu
En sevdiğiniz yemeği de yoruma yazın. Abone olup like atalım size. Çok değişik bir şey olmayacak mı? Onlar bize abone like olacaklar. Biz onlara abone like olacağız. Abo! Ekmekler devrildi.
o GT oluyormuş ha.
Ha?
O GT oluyormuş.
Ha işte arkadaşlar, unutup duruyorum bazen isimlerini. GT yaparız sizinle. Yeterli. Tek yeterli olmanız gereken videoya abone olup like atmanız. Zaten biz size abone olup like atarız.
GT de şeymiş.
Yorum da yazabilirsiniz.
Bak GT'de
Yani bizim...
sen
Aa ördek geldi. Bak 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 bak. Emir çabuk bahçeye gel. Ya ördek gitme ördek.
lan ördek, kuş ördeği.
Bekle. Bekle. O bir ayaklansın.
Yeni isim verdi.
O bir ayaklansın. Ördek gibi duruyor vallahi diyor.
Ne ya artık?
Arkadaşlar ekmeklerin çoğu yere dağıldı.
Melih. Şimdi ben bir şey yapacağım. No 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 no. Ne yapacağım biliyor musun?
Buradan 1 dolar kazanıyoruz. Ben burada kendimi aşağı atsam acaba ne kadar para kazanırız?
Şu ekmekleri bir düzeltelim. Emir. Arkadaşlar bu arada yorumlara bizim oynamak istediğimiz oyunları yazın. Çünkü biz Roblox'ta oyun bulamıyoruz. Sizin bildiğiniz oyun varsa yorumlara yazın, biz onun videosunu çekebiliriz. Hatta sizinle belki oyunda karşılaşabiliriz. Tabi abone olup bizi biliyorsunuz. Bugün biraz çok mal konuştum çünkü yeni uyandım. Ben okullar tatil olunca 1 gibi uyanıyorum.
Aferin.
Okullar tatil olduğu zamanlar ben 1 gibi uyanıyorum. 1-2 gibi. Çünkü beni kimse kaldırmıyor.
<laughs>
O yüzden biraz safça konuşuyorum. Hani ne desem bilmiyorum.
Evet, bir tane sipariş götürdüm. Kaçı kaçı.
Lan Emir bu Emir lan ay yakalayamadım fareyi ya. Fare vardı. Oo
Lan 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 lan.
10 dolar. Bana arkadaşlar 3 dolar veriyor. Bakın arkadaşlar. Hokus pokus, bakın içinden ekmek çıktı. Gelin bir daha yapalım.
Ekmeğe Hani
Hokus pokus. O fare. Fareler yakalayacağım bu sefer. İçine ketçap koyalım. Neyse.
Melih bu gitmiyor.
Neyse yemek yapmaya devam edelim.
Ah şu. Şimdi
Aa, hala düşmüyor.
ben bir marul sipariş ettim. Marul da bir yere koyacağım ki
Marul mu oğlum o? Mam. Öyle mi denir marul? Marul diyor adam ya.
Marul.
Ha?
Marul. Marul işte oğlum.
Aferin. Marul marul.
Marul. Ya oğlum biz niye kavga ediyoruz şimdi?
Kavga etmiyoruz ki. Sen yazmayı bilmiyorsun ki. Ay okumayı bilmiyorsun ki.
Bizimkiler marul diyor.
Evde.
Evet.
Sizin orada. <laughs> Çoğu döküldü zaten.
Bak bizimkiler
Aa!
marul.
Kızarmış marul yapacağım arkadaşlar. Kızarmış marul yapacağım.
Bizimkiler marul yiyeceğim diyor. Ama doğru okunuşu marulmuş.
Yeni öğreniyor.
Evet.
Arkadaşlar bakın kızarmış marul.
Bak.
Bakın.
Öf. Melih Bey ne yaptınız?
Bunu bir tane şeye vereceğim. Bu ne? Bunun içinde neler var? <gasps> Oha!
Ne? Ne oldu?
Ekmek de şey çıktı, ketçap çıktı içinden. Ben patates de yok.
Ya Melih.
Patates yok arkadaşlar, hemen patates sipariş verip geliyorum.
Patates siparişi nereden veriliyor diyorsanız o bir tane kedi vardı ya hani sıkışmıştı. Aa bakın. Bakın arkadaşlar, bir şey yakaladım.
Ne yakaladın?
Fare yakaladım arkadaşlar. Bunu ben şimdi ne yapacağım biliyorum arkadaşlar, gelin. Onu yanlışlıkla kutuya soktum.
Geliyoruz Melih.
Bunu ben kızartacağım. Patates kızartma yerine soktum. Bir bak istersen. Takipçilere göster.
Abo. Ekmeğe basıyormuşuz, niye söylemiyor? Lan lan lan, topa uçtu yine.
Çok garip sorular soruyorum arkadaşlar. Cevaplasanız yeter bizim için. Yok memleketiniz neresi? Yok en sevdiğiniz yemek neresi? Erkek adam et sever.
Lan. <laughs> Baksana.
Ya düş artık, düş. Oh.
Düşmeyecek işte.
Ne oldu? Sipariş nerede?
Sipariş burada.
Bu ne oğlum? Ekmeği gazoz kapağı gibi.
<laughs>
Al. Al beni de ye.
Bak Melih.
Bana versene ya. Sen zenginsin zaten. Lan! Ha! Buraya biriktirelim, biriktirelim.
Aynen. <laughs> Niye olmadı ya? Allah Allah.
Burada biriktirelim bu paraları. Patatesler. Lan bir tane daha patates vardı, onu unuttum ben.
<laughs>
Eyvah. Ah tam burada. Fareler kapmamış ya bari.
İşimizi hızlı yapıyoruz. Hamburgerini
Bak arkadaşlar bakın. İşte bu yüzden fareleri sevmiyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın birisi kızarmış.
Ah, getir onu. Ama orada kal.
Hayır, çok hainler. Oğlum fareler oyuna Alt F4 çekti lan. Yok oldular.
Çeker tabii oğlum.
Lan yanlışlıkla. <gasps> Patatesler yere daldı evet. Bizim restoranımız çok güzel.
3 tane 10 lira.
Karnım çok acıktı arkadaşlar. Kahvaltıyı daha yeni yapacağım. Normalde insanlar öğle yemeği yapar. Şu an saat 1:52. Yani 15:52.
Oğlum 3.50 3.52 desene o zaman.
15 demişim ya. 13. 13.52 13.
Ben de diyorum neyi unut.
Ve ben daha kahvaltımı yeni yapacağım.
Ben de diyorum neyi.
Şaşırdım. Şaşırdım. Çünkü karnım aç. Ve iyice şaşırdım zaten. İyice şaşırdım. Emir, ketçapı şey yapıyorum. Bak ketçaba ne oldu?
Ne bileyim.
Bir gel. Ketçapı aldım. Şöyle şey yapacaktım. Bir anda uçtu şuraya kadar gitti.
<laughs>
Sanki tir tir titredi sanki.
Ya bak bu tabak niye uçuyor?
Arkadaşlar oraya, arkadaşlar dükkana şey yapayım mı? Dur. Emir bana bir tane ekmek ver. Arkadaşlar beni bekleyin.
Ha? Melih nereye gitti? Neyse arkadaşlar boş ver.
Arkadaşlar. Bakın, hala esniyorum. Uykum var. Uykumdan uyandırıldım.
Niye uyandın?
Uyandırılmadım aslında. Kendim uyandım. Annemler babaanneme ziyarete hastaneye gidiyorlardı.
Hı.
O yüzden beni şey yaptılar, kaldırdılar haberin olsun diye.
Sonra da sen de uyandın.
Emir yürüyemiyorum. Emir yürüyemiyorum. Çabuk bahçeye gel.
Yürüyemezsin.
Bahçeye gel, yürüyemiyorum.
Allah Melih ben burada ketçaplı bir şeyler yapacağım.
Emir bir gel la. Bir kere, bir kere.
Başına olmadı.
Yardım et hak.
Gelemem.
La yardım et oğlum, yürüyemiyorum. Baka girdim. Bir el at, bir şey at.
Reset at. Reset at.
Kanka reset atam. Şey yap, atamam.
Atarsın. Fare olduysan seni yerim.
Kedi oldum.
Böyle çok iyi. Aa bu neden böyle oldu ya? Hepsi senin yüzünden. <laughs> Ya ne oldu buna ya? Şöyle de kapatak işte. Ye.
Emir yardım et.
Yani neredesin?
Bahçedeyim. Uyuyorum. Ya önümden geçti.
Oğlum.
Beni nasıl görür? Arka bahçedeyim. O değilim ben. Ben o değilim. Ben uyuyorum bak, gri kediyim ben. Uyuyorum, arkandayım.
Ha oğlum <laughs> bu sen
Oğlum ne oluyor ben orada? Buyur bak buradayım. Uyuyorum. Uyuyorum bak arkandayım.
neredesin?
Bak bak buradayım bak. Gri kediyim ben, uyuyorum. Yürüyemiyorum. Ne W A S D'ye basabiliyorum.
Gel koçum sen.
Alsana.
Alamıyorum.
Lan yavru. Lan bir tane daha kedi geldi. Çok tatlı.
Yok oğlum.
Lan kediye ne yaptın?
Lan bu kedi. Oğlum bu kediye ne olmuş?
Emir ben yürüyemiyorum. Oyundan çık gir yapmam lazım arkadaşlar. Oyundan çık gir yapıyorum. Hiç yürüyemiyorum.
Çok çarpıldı neredesin?
Emir kalsın.
Hadi. Ha, tamam.
Geldim arkadaşlar. Bir internet koptu değil. Oyun koptu.
Oyun koptu.
Ve
<laughs> Sanki ip bu ya. İpin ucu koptu.
Emir, bunu mu yapıyorsun Emir? Ha tamam, ekmek getiriyorum.
Ya.
<laughs> Bu ne oğlum? Bak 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 bak, fare fare fare. Gel lan buraya, yakaladım. Bak abi abla al fare de ye.
Bu parası.
Arkadaşlar maaşım 3 dolar. Her sipariş başına 3 dolar kazanıyorum. Yardım edin. Ne yapıyorsun oğlum?
Ne bu böyle oluyor?
Arkadaşlar kaşarı biraz pişirip şu an akıyor kaşar. Akıyor akıyor.
İnşallah kaşar yapmaz.
Emir buradayım. Ne yapıyorsun? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Şu ketçaplıyı yapıyorum. Üçüncü.
Oğlum bir sürü ketçaplı var.
Üçüncü.
1, 2, 3 ha. Ekmek, al et getir lan.
Dışarıda.
Marul getir.
Ha, doğru lan. Dur sen marul getir koy.
<laughs>
Sonra akmaya götür. Akma. Şey olmaz.
Ya niye böyle oldu? Buyur abi motor. Abla ye.
Ya o. Mükemmel mükemmel.
3 dolar. Arkadaşlar paramız lan full fullü.
Buraya ne girdi? Ne girdi buraya?
Ben bir şey yapmadım.
Oh, para yo.
Oha!
4 tane para var.
Lan.
Lan lan ne yaptın ne yaptın? Yerde niye bu kadar para var? Şimdi bir tanesi gelip parayı çalıyor işte.
Emir hepsini ben satayım buna. Benim param yok. Bakın arkadaşlar.
8.
80 lira maaşım.
Bari 3 30 lira alayım da o da benim bir şeyim olsun.
Ama Emir sen zaten çok şey yapıyorsun.
Abi 20,
900 param var oğlum. Benim 600 param var.
abi 20 lira da şunun parası lan, 20 lira.
Tamam al.
Para gelişi öyle o yüzden.
30 lira aldın oğlum.
Oğlum 909 liram vardı, 929 liram var artık.
Oğlum benim para ihtiyacım var. 600 liram var. Senin 900. 700 olmuş.
O zaman Melih bir videonun daha sonuna gelelim mi?
Şimdi bir tane video kaç dakika olmuş?
22 dakika olmuş.
Hala 20 dakika oldu da.
Ne bileyim.
Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. 20 dakika olmuş.
Daha fazla böyle videolar için aşağıdan kanala abone olup videoya like atmanız yeterlidir. O zaman daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.